Abi bugün bu üçlü.
Ha, pazarı siz mi kaptınız Gökhan?
Biraz öyle oldu abi. Yani,
İkiniz mi yapıyorsunuz? Programı ikiniz mi yapıyorsunuz? Pazarları reyting çoktur biliyorsun. Bravo İhsan.
abi hayır ya valla schedule'ı Burcular yapıyor biliyorsun iç yapımlarda.
Burcular mı yapıyor ha? Burcucuğum psikolojini yaparsın mı?
Evet abi, evet. <laughs> Hiç öyle bir baskım olmadı abi kimseye bugüne kadar.
<laughs> Yok yok. İhsan bak oturuş şekliniz o kadar güzel ki. Hayır bak doğru bir oturuş.
Evet abi.
Sen arkada böyle, tamam mı?
Doğru abi.
Herkes ruh haline göre oturmuş.
Ruh halim geride mi diyorsun?
Tamam. Hayır, böyle, senin bir lakabın var yani, Survivor lakabın. Tam öyle güzel olmuş biliyor musun? Bak sizle bağlanınca ne oluyor biliyor musun?
Bak bir şey diyeyim abi.
Sizle çok uzun bağlanmayayım ben. Neden diyeceksiniz? Melisa sana da selamlar. İyi yayınlar diliyorum.
Merhaba. Teşekkür.
Şimdi size bağlanınca sorunumuz şu. Yazılar az geliyor sizle. Yani sizin o güzel nur yüzlerinizi görüyoruz da ben seyircilerden <laughs> soru cevap alamıyorum. Hızlı bir şekilde soru cevap yapalım. Çünkü 250 bine geçemeyeceğiniz belli zaten. İnsanlar şu anda var ya bak.
Ama şöyle
Abi aynı zamanda ekranda da varız ya abi.
biz TV8 gücüyle hareket ettiğimiz için abi.
TV8'de de izleniyor ya.
Milyonlar izliyor.
İhsan'cığım şöyle bak. Kitleler halinde kaçmış insanlar, öyle söyleyeyim. <laughs> Böyle
Hayır abi şu an ekranda da veriyoruz ya o yüzden.
bak istediği kadar ekranda var. Bak 100 bin eksidesiniz. 100 bin.
Sayemizde daha çok kişi izliyor abi şu an.
Ama abi şu an TV8'de de yayında.
Geçen sefer kaçtı acaba?
O yüzden yani ona çok
Onu da mı toplayacağız buna? Onun peşinde misin?
toplayamayız ama evet yani yarın toplayabiliriz istersen.
Ha, toplasak ne iyi olur değil mi?
Yarın toplayabiliriz istersen.
<laughs> Yarın öğleden sonra mı? Peki.
Evet abi.
Evet Yusuf kardeşim Acun cevap artık ne olur diye fırçaya falan döndüm. İnsanlar çıldırıyor kardeşim, çıldırıyor ya. Şunu anlayın artık.
Evet abi. Doğru, haklısınız abi.
İletişim istiyorlar. Hemen hızlı hızlı konuşalım size. Ben sizi özlemişim bu arada. Hadi Gökhan'cığım söyle.
Abi biz de özlüyoruz.
Abi ben hemen başlıyorum.
Evet.
Voleybolla ilgili bir tüyo vereceğim. Bak sakın fazla girme.
Evet.
Sercan, Nisa ve Evrim olursa abi sizde biraz sıkıntı var. Senin iyi birini alman lazım yani, söyleyeyim.
Yenerler mi diyorsun?
Hayır. Yani o maç sıkıntılı ya. O kadar rahat bir maç değil yani. Eğer Sercan iyi olursa Evrim, Sercan.
Sana bak katılıyorum. Oradaki planım ne biliyor musun? Sercan zaten şimdi galiba oynayamayacak.
Ha, o zaman bilemem.
Sercan'ın sakatlığı var.
Ben Sercan'ı çok iyi hatırlıyorum çünkü iyiydi.
Sercan sakatlığı var. Şimdi ben Evrim'e söyleyeceğim. Başkasıyla çıkıyor mu çıkmıyor mu diye. Eğer çıkıyorsa bu hafta yapacağız. Sen bana şunu söyle. Yani Evrim Nisa olursa biz yenemez miyiz diye düşünüyorsun.
Zor olur abi.
Sercan, Evrim, Nisa üçlüsünü siz kolay yenemezsiniz abi.
Sercan yerine Ardahan da olsa zor yenersiniz yani.
Peki sana bir üçlü söyleyeceğim. Hazır ol şimdi. Bak ben üçlü söylüyorum sana. Hazır mısın?
Hazırım.
Bizim takım ben, İrem Çağla, karşı takımı söylüyorum. Esat, Atakan, Esat, Atakan ve Bertan.
Esat, Atakan, Bertan karşı takım. Ben İrem Çağla bizim takım maç. Ne olur?
Siz.
%55'e 45 siz abi.
Siz. Direkt %50'de 45 bence.
55'e 45 biz.
70 oranlarında.
Esat, Bertan voleybolcu. Esat boy Efendim?
Ben Bertan, Esat abiler diyorum abi. Esat abiler yener.
Çağla da voleybolcu.
Esat abiler yener siz abi.
Esat, Bertan. Üçüncüyü de söylüyorum sana.
Atakan dedi. Atakan dedi.
Atakan. Atakan, Esat, Bertan. Biz de buyuz. Tamam mı?
Atakan fasulyesi olur o takımın ama yine de Esat abiler Bertan'la birlikte yenerler sizi.
Tamam. İlk maçı yaptık. Maçın skorunu söylüyorum. Hazır mısınız?
Evet abi.
Biz 3, onlar 0.
3-0.
Evet.
Evet abi.
Müzik.
Sonra rövanş istediler.
Ben bu işi bilmiyorum. Evet.
Tamam dedik. Rövanş yaptık. Skoru söyleyeyim mi?
3-0 mı yine?
3-0. Sonra son bir rövanş yapalım dedik.
10
Son bir rövanş yapalım dedik. Skoru söyleyeyim mi?
3-0.
2-0.
Kupa mı? Kupa maçı mı?
Sana şöyle söyleyeyim, kupayı değil de, onu da lig yaptık. Senin anlayacağın değil de. Gökhan'cığım 8 set aldık, 0 aldılar.
Ben inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum.
İnanmaya çalış.
Vallahi inanamadım.
Evet.
Yüksek, yüksek, yüksek bile de mi yine?
Evet, yüksek file. 8 set 0 mağlubiyet.
Vallahi.
Durumumuz o. Şimdi karşı tarafı iyi inceleyelim. Bak Evrim, Nisa bu isimler voleybolda bence çok çok iyi. Bu Cemalcan yazıyor. Cemalcan bu işlik değil arkadaşlar. Cemalcan oyun sırasında çok iyi sayılar aldı ama bize karşı olmaması lazım. Çünkü oraya bir ciddi bir koordinasyon ve yetenek istiyor. Neyse şimdi ben de diyorum ki sana. Ben normal voleybolda ben voleybol oynamadım abi. Hiçbir alakam yok.
Evet.
Hani bir şey yaparım iddiası da değilim. Ama bu oyunda tamamen bir koordinasyon gerektiği için İrem'le bizim garip bir kimyamız var ikimizin. Anladın mı? Yani
Doğru.
Çağla da zaten altyapı voleybol. Üçlü rahat bir şekilde yendik sizin anlayacağınız. Bizim rakibimiz kim olur biliyor musun?
Ben çok şaşırdım abi. Helal olsun.
Söyleyeyim sana. Bu üçlünün rakibi İhsan, Gökhan, Melisa.
Yok, alakası yok.
<laughs>
<laughs>
Melisa'nın çok voleybola alakası yok abi ama biz yani yine böyle orta bir birini alıp
Sizin ikiniz bak. Bizim şu anda bizim Çeşme maçı belli oldu. Şakir Hoca da zaten geri sayım başlasın dedi. İnşallah her şey güzel olacak. Vallahi iyi bir derbi bekliyor Çeşme'de. Ben çünkü ikinizi karşı takımda istiyorum. Sizi çok bak İhsan filan sizi çok zorlanırız size.
Set vereceğiz abi. Kusura bakma da. Set ver.
He?
Sen kolay sanıyorsun abi bu işleri. Sen unutuyorsun bizim nasıl oynadığımızı. Sen şimdi orada oyun...
Sizinle evet. İhsan senle ne maçlar kaybettiğimi unutuyorum. Evet. Ara ara unutuyorum. Hatırlat böyle ki. O verdiğimiz maçı uzun yoldan geldik filan diye Şakir Hocaları hep beraber rezil olduk ya. O günü
Abi
8,5 saate geldik.
iyi hatırlıyorum.
Bak abi pardon, gerçi 10,5 saat.
10,5 saat desek
Ben arabayla ilk defa geldim İzmir'e. Lütfen uçakla gidelim dedim.
Ya neyse şimdi.
Arabayla getirdi beni. Ve ben
Bu Gökhan'da bir winner'lık var. Acun, can you speak English? Yes, I can. My dear. <laughs> Ayşenur Cebeci'den güzel güzel mesajlar. Ya kardeşim seyirciler burada. Bırakın onlarla iletişim kuralım. Sizin voleybol muhabbetinizi ne yapalım?
Yok şaka yapıyorum. Evet sorun çabuk. Hadi.
Ben bir şey daha istiyorum. Hani tamam voleybol, basketbol hani falan filan yapıyoruz. Futbolda neden hiç yüzme yarışı yok?
Yüzme yarışı. Bak güzel bir soru. Evet.
Ha, siz tekneyle. <laughs> Siz tekneyle ben yandan geleyim.
Ha, sizle mi yüzme yarışı yapacağız?
Evet.
Benim son yendiğim rakibim Hülya Avşar'dı. Hülya Avşar'ı bak yemin hatırlıyor musunuz onu?
2011. 2011.
Rezil ettim rezil. Ve yani şöyle söyleyeyim. Yani Hülya yendim falan diye geziyordu. En komiği de o. Yenmiş.
Teknedeydim ben abi. Tekne yandaydı.
Öyle mi?
Evet.
Ulaştığın tekne sen miydin? Ya Hülya sana şöyle söyleyeyim.
Evet.
3 sene boyunca yüzücüyüm dedi. Cevabı verdim. Ben Melisa seni yenemem. Onu soruyorsan o kadar değil. Yok. Oralarda değilim yani. Yüzme yarışı yapamayız yani.
Abi yeni tüyo vereceğim dedin. Bugün hani bu 3 gün önemli izleyin dedin.
Evet tüyo veriyorum. Hazır mısınız?
Şimdi asıl o tüyolara biz kilitlendik.
Ha bak.
Evet abi bize atıyorlar veriyorsun sen.
Size özel 2 tane tüyo vereyim de öyle gidin.
Of, seviniriz abi.
Evet.
Çünkü müsaadenizle 300 bin lira görmek istiyoruz tekrar yayında. Şu yayındaki arkadaşlar buradan bütün sevenlerime sesleniyorum. Yayındaki yükü atıyorum birazdan. Yayındaki yükü atacağım. Ondan sonra hep beraberiz. Merak etmeyin. Şimdi kamyon gibi görün beni. Üzerimde şu anda yük var. Yük taşıyorum. Şimdi bak bu akşamki dokunulmazlık oyunu mükemmel. Heyecanlı. Ama yarın sıra dışı olaylar var. Ödül çok büyük biliyorsunuz yine. O ödülün getirdiği gerilimi tahmin ediyorsunuz. Ondan sonra o gerilim yine kavga gibi anlamayın ama öyle bir tansiyon artacak. Çok garip bir oyun olacak. Bir de hani bir yarışmacı için onun tanıtımında görürsünüz. İsmini söylemek istemiyorum şu anda. Bir yarışmacı için yine böyle zor şeyler yaşanacak. Yarınki yayın çok çok değişik. Salı günde onu da dün çektik işte. Yine iletişim ödülü. İletişim ödülü kıran kırana geçecek. Orada da yani şöyle bir şey söyleyebilirim sadece. Söyleyebilir miyim? Bakayım oylama kimin? Onu da söyleyemem. Oylama etkileyebilir diye söyleyemiyorum. Evet.
Tamam abi. Ekstra gerginlik oldu mu bu izleyeceğiniz bölümde?
İki yarışmacı arasında fazla bir gerilim olacak diyeyim. Yani böyle sözsel.
Heh, tam onu soruyordum abi.
Yani böyle olayı şey gibi algılamayın. Böyle tahmin etmeyeceğiz iki yarışmacı birbirine ciddi atışacak.
Tahmin etmedim.
Tahmin etmediğimiz.
Birini tahmin edersiniz de öbür etmezsiniz. Yani
Tamam abi. Tamam.
Tamam abi söyleme.
evet.
Daha zorlama abi zorlama.
Zorlama abi zorlama.
Sonra bize çıkartalım.
Olmadı.
Aynen.
Çıkalım. Bunlar beni zorladı derler.
Faturası bize çıkar.
<laughs> Ne olacak biliyor musunuz? Şimdi bir şeyi patlatacağım. Ondan sonra sizi arayacağım. Ulan yaktınız beni diye. Siz de onun
Aynen abi.
Ya
farkındasınız. Evet.
Evet sizin efendim
Peki abi bir şey diyeceğim. Şimdi Yasin'i uyardın. Yasin'i güzelce uyardın. Peki abi o uyarıyı alıyorum. Biz onu konuştuk bütün programda.
Şimdi onu soracaktım, evet.
Yani aldı mı?
uyarıyı aldı bence.
Ha, iyi mi?
Anlayacağı dilden konuştuk işte. Instagram dedik, takipçi dedik. Orada bir anda ayıldı. Hayır ya şöyle. Uyardım derken ben bir kez daha söylüyorum. Yani Yasin yani yaptığı davranış şekilleri uyarıyı almadı galiba. Dün yine bir şeyler evet. Dün yine bir hareketliydi.
Ben dedim abi imkansız almaz dedim.
Evet. Evet. Evet.
İmkansız almaz dedim ben.
Doğru doğru.
Ben dedim.
Dün coştu. Dün coştu ama bak bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Dün coştu, süper haklıydı yani. Ama süper haklıydı. Adını söylemeyeceğim. Bir yarışmacı iletişim ödülü var. Ölüyorlar o iletişim için. Oyuna çıktı, gülümsüyor, tamam mı? Gülümsüyor. Çocuk valla o kadar haklıydı ki. Yani siz de olsanız yani İhsan falan o dağıtırdın orayı yani. Gülümseyince oyun yani önemli bir yerinde bir anda gülümseyerek oynayınca Yasin bağırmaya başladı. Biz hepimiz bize baktık. Bu sefer bir şey diyemiyorum dedim yani. Yasin haklı değildi diyen kardeşime selamlar. Barış'a selam söyler misiniz? Söyleriz. Yani sizin kaç doldu mu süre abi?